Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Ee, bu videoda fon performanslarına bakacağız. Ee, yatırımcıların eğilimlerini anlamaya çalışacağız. İlk olarak haftalık bazda en çok eksi yapan fonlara bakalım. İlk sırada H K M'yi görüyoruz. Hedef Portföy Başak Hisse Senedi Serbest Fonu. yüzde dokuz virgül sıfır beş eksi yapmış haftalık olarak. İkinci sırada I I E'yi görüyoruz. İstanbul Portföy on dördüncü Serbest Fon. Haftalık olarak yüzde altı virgül on altı eksi yapmış. Üçüncü sırada K L H'yi görüyoruz. Atlas Portföy Katılım Hisse Senedi Serbest Fonu. O da haftalık olarak, e, eksi üç virgül üç yapmış. Dördüncü sırada A F S'yi görüyoruz. Ak Portföy Sağlık Sektörü Yabancı Hisse Senedi Fonu. O da haftalık olarak üç virgül yirmi üç eksi yapmış. Beşinci sırada İ Z F'yi görüyoruz. Kinvest Portföy ikinci Katılım Serbest Fonu. O da yüzde üç virgül sıfır dört eksi yapmış haftalık olarak. Daha sonra T B E, S S K, D U H, R P M, I K L, A E V, I J T, S O S diye gidiyor. Şimdi haftanın en iyi performans gösteren fonlarına bakalım. İlk sırada Z V O'yu görüyoruz. Ziraat Portföy üçüncü Serbest Fonu. Haftalık olarak on üç virgül doksan iki artı yapmış. İkinci sırada B R H İstanbul Portföy birinci Hisse Senedi Serbest Fonu'nu görüyoruz. O da haftalık olarak on virgül on dört artı yapmış. Üçüncü sırada I J C İş Portföy Yarı İletken Teknoloji Değişken Fonu var. sekiz buçuk artı yapmış haftalık olarak. Dördüncü sırada Y A Y var. Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Sektörü Hisse Senedi Fonu. Haftalık olarak sekiz virgül sıfır iki artı yapmış. Beşinci sırada G B V'yi görüyoruz. Garanti Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fonu. yedi virgül altmış iki artı yapmış. Daha sonra R B L, Y Z C, D K R, H K H, I H C, Y T D, C P T, A F T diye gidiyor. Şimdi haftalık olarak fon büyüklüğü en çok azalan fonlara bakmak istiyorum. İlk sırada D C B Deniz Portföy Para Piyasası Serbest Fonu var. E, altı buçuk milyar T L fon büyüklüğü azalmış yaklaşık olarak. İkinci sırada K S V Kuveyt Türk Portföy Kısa Vadeli Katılım Serbest Fonu'nu görüyoruz. O da yaklaşık olarak dört nokta üç milyar T L azalmış fon büyüklüğü nette. Üçüncü sırada P V K Albaraka Portföy Kısa Vadeli Katılım Serbest Fonu'nu görüyoruz. O da nette iki nokta iki milyar T L fon büyüklüğü azalmış. Dördüncü sırada K L U Kuveyt Türk Portföy Para Piyasası Katılım Fonu'nu görüyoruz. O da bir nokta iki milyar T L nette fon büyüklüğü azalmış. Beşinci sırada D Z M Deniz Portföy beşinci Serbest Döviz Fonu'nu görüyoruz. O da yaklaşık olarak bir nokta bir milyar T L fon büyüklüğünde azalma olmuş nette. Sonra Y P V, I U F, D P K, K T V, E K F, P P J, C F O, I I E diye gidiyor. Şimdi haftalık olarak fon büyüklüğünü en çok artıran fonlara bakalım. İlk sırada B G P'yi görüyoruz. Ak Portföy üçüncü Para Piyasası Fonu. Nette altı nokta yedi milyar T L yaklaşık olarak artış olmuş fon büyüklüğünde. İkinci sırada D L ikiyi görüyoruz. Deniz Portföy ikinci Para Piyasası Fonu. Nette dört nokta sekiz milyar T L gibi bir artış olmuş fon büyüklüğünde.
Üçüncü sırada G R O Garanti Portföy otuzuncu Serbest Döviz Fonu'nu görüyoruz. O da nette yaklaşık olarak dört nokta yedi milyar T L'lik artış olmuş. Dördüncü sırada P T Y T Portföy birinci Para Piyasası Serbest Fonu'nu görüyoruz. Yaklaşık olarak dört nokta iki milyar T L'lik bir artış olmuş fon büyüklüğünde. Beşinci sırada, e, Y P dördü görüyoruz. Yapı Kredi Portföy Feriköy Serbest Döviz Fonu. O da nette yaklaşık olarak dört milyar T L artırmış fon büyüklüğünü. Daha sonra E U S, Z P sekiz, P A L, Z B C, F S F, F P Z, D A S, O N S diye gidiyor. Arkadaşlar şimdi size, e, TEFAŞ'ta kayıtlı bütün fonların toplam değerini gösteren grafiği göstermek istiyorum. Burada yeşil bir gün önceye göre fon büyüklüğünde artış olmuş demektir. Kırmızı da bir gün önceye göre azalma olmuş demektir. Bu siyah olan da on günlük ortalaması. Aslında kafa karışmaması için sadece siyah baksanız yeterli gibi. Yani siyah yukarı doğru gidiyorsa toplam, e, fon büyüklüğü artıyor demektir. Aşağı doğru gidiyorsa toplam fon büyüklüğü azalıyor demektir. Bu şekilde, e, takip etmek daha kolay olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi bir artış var. Yani toplam fon büyüklüğü, e, bir artış eğiliminde en son. Grafik olarak sadece, e, para piyasası fonuna da bakmak istiyorum. Onun için filtreledim ben şimdi para piyasası fonu olarak. Grafiğe bir bakalım. Şimdi grafiğe baktığımız zaman gördüğünüz gibi yatırımcılar para piyasası fonlarından çıkmışlar arkadaşlar. Şimdi biraz hafif hafif kımıldama var. Sanki bir geçiş var gibi ama görüyorsunuz azalışı. En yüksekteyken görüyorsunuz altı yüz doksan bir milyar T L iken büyüklüğü şu an, e, iki yüz seksen milyar T L'ye kadar düşmüş para piyasası fonlarının. Bu normal para piyasası fonu. Yani serbest olanlar değil. Şimdi borçlanma araçları fonları olarak da filtreledim. Onların da grafiğine bakalım. Görüyorsunuz borçlanma araçları fonlarının da büyüklüklerinde bir ciddi azalma söz konusu. Şurada görüyorsunuz yaklaşık yüz on yedi milyar T L iken şu an kırk sekiz milyar T L'ye kadar düşmüş. Yapmışken değişken fonlara da bakalım. Değişken fonların da görüyorsunuz, e, fon büyüklükleri zamanla çok azalmış. Burada görüyorsunuz bakalım elli iki milyar T L iken büyüklüğü burada kırk üç milyar T L'ye düşmüş. Altın olarak da filtreledim. Görüyorsunuz, e, altın fonlarının, e, büyüklüklerinde bir durma söz konusu son zamanlarda. Serbest para piyasası fonlarına da giriş vardı. Şimdi serbest para piyasası fonlarını filtreledim sadece. Görüyorsunuz serbest para piyasası fonlarına ilgi bayağı bir varmış. E, şu an hala devam ediyor diyebiliriz. Çünkü siyah olan artış eğiliminde hala boynunu aşağı bükmemiş henüz. E, ilginin devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu tüm, e, serbest fonları içeriyor. Şimdi döviz fonlarına da bakalım, e, büyüklüğü nasıl değişiyor. Bu dövizin içerisinde euro da var. Şimdi görüyorsunuz, e, döviz fonlarının, e, büyüklüğü artarak devam etmiş. Şimdi yatırımcı sayılarıyla ilgili verilere bakalım. Haftalık olarak en çok yatırımcı kaybeden fona bakıyoruz. İlk sırada Y A S fonunu görüyoruz. bin altı yüz yetmiş bir yatırımcısını kaybetmiş nette. İkinci sırada S A S fonunu görüyoruz. O da bin iki yüz otuz dört yatırımcısını kaybetmiş nette. Üçüncü sırada I H K'yi görüyoruz. bin yüz dokuz yatırımcısını kaybetmiş nette. Daha sonra T T A İş Portföy Altın fonunu görüyoruz. bin elli iki yatırımcısını kaybetmiş. Daha sonra T A U fonunu görüyoruz. Nette bin kırk sekiz yatırımcısını kaybetmiş. Daha sonra I H, T T, Maç, T iki, I D H, I P B, A F T, A F A diye gidiyor. Şimdi haftalık olarak yatırım sayısını nette en çok artıran fonlara bakıyoruz. İlk sırada B G P'yi görüyoruz. Nette bin üç yüz yirmi üç, e, kişi kazanmış. İkinci sırada P T E'yi görüyoruz. Nette bin yüz seksen dört yatırımcı kazanmış. Üçüncü sırada B D S'yi görüyoruz. Nette bin yüz yetmiş yatırımcı kazanmış. Dördüncü sırada Z B J'yi görüyoruz. Nette bin yüz kırk bir yatırımcı kazanmış. Beşinci sırada P P N'yi görüyoruz. O da bin altmış dört yatırımcı kazanmış. Daha sonra T P iki, D L Y, T C A, D C B, P A F, Y P dört, P R U, H P H diye gidiyor. Şimdi size, e, TEFAS'a kayıtlı fonları alan yatırımcı sayılarının grafiğini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yatırımcı sayısında düzenli olarak bir azalma söz konusu. Bakın burada kaçmış? beş milyon dokuz yüz altmış iki bin kırk dokuz kişiyken burada yaklaşık olarak beş milyon altı yüz elli bin kişiye kadar inmiş. Şimdi burada da biraz filtreleme işlemi yapalım. Şimdi para piyasası fonlarına göre filtreledim. Sadece para piyasası fonlarındaki yatırımcı sayılarını gösteriyor bu. Grafiğe baktığımız zaman para piyasası fonlarında da yatırımcılar büyük ölçüde çıkmışlar. Son zamanlarda bir artış eğilimi var. Fakat görüyorsunuz uçurumu. Yani burada bir milyon yatırımcı varken şimdi sekiz yüz doksan dört bin yatırımcıya kadar inmiş. Şimdi borçlanma araçlarına göre filtreledim. Gördüğünüz gibi borçlanma araçları fonundan da düzenli olarak bir çıkış var. Yatırımcı sayıları azalmış. Burada en fazla dört yüz beş bin yaklaşık olarak yatırımcı varken en son üç yüz otuz dört bine kadar düşmüş. Şimdi de değişken fona göre filtreledim. Bu da sadece değişken fona yatırım yapan yatırımcıların sayısını gösteren grafik. Gördüğünüz gibi bu da düzenli olarak azalma eğiliminde. Buralarda maksimumken yani altı yüz kırk bir bin kişi yaklaşık olarak varken en son beş yüz altmış dört bin kişiye kadar düşmüş. Şimdi de altın fonuna göre filtreledim. Gördüğünüz gibi altın fonlarından da yatırımcılar çıkmaya başlamışlar gibi görünüyor. Bir azalma var. Çünkü siyah olan boynunu bükmüş, artık aşağı doğru gidiyor. Yani bir azalma var. Yani yatırımcılar altın fonlarından da çıkıyor gibi bir durum söz konusu. Şimdi de serbest para piyasası fonlarına göre filtreledim. Onların da yatırım sayılarının eğilimine bakalım. Gördüğünüz gibi serbest e, para piyasası fonlarına e, yatırımcılar bayağı ilgi göstermiş. Hala da göstermeye devam ediyor. Genel olarak siyahı görüyorsunuz artış eğiliminde. Şimdi serbest döviz fonlarına göre e, filtreledim. Bunun içerisinde euro da var, dolar da var. Gördüğünüz gibi bu fonları alan yatırımcı sayısı da düzenli olarak artıyor. Hiç azalma eğilimi olmamış, düzenli olarak artıyor. Her hafta incelediğimiz fonlarla ilgili e, dolar bazlı getirilerine de bakıyorduk. E, fakat ay başlarında baksak yeterli gibi. Çünkü uzun vadede büyük bir değişiklik olmuyor. Onun için videomuzu burada bitiriyoruz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Videolarımı beğeniyorsanız abone olmanızı ve videoları beğenmenizi rica ediyorum. Hepinize bol kazançlar dilerim.